Gözün değil karnın doysun. Ekmek yiyeceğin kadar olsun. Köprü olur, okul olur, yol olur. Attığın ekmekle şehirler kurulur. Köprü olur, okul olur, yol olur.
Herkese merhabalar. Ben Aziz Arda Samura, Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu'nda beş E'de okuyorum. Bugün sizlerle birlikte bayat ekmekleri nasıl değerlendiririz projesini yapacağız. Ben bay- bayat ekmekten tatlıyı seçtim. İlk başta süt, krema, labne, krem şanti ve mısır nişastasıyla çok güzel bir pastacı kreması oluşturduk ve bunu dondurduk. Şerbetimiz var. Şerbetimiz karamelize olmuş bir şerbet. Ben karamelize tehlikeli olduğu için ben bunu annemle birlikte yaptım ve soğuttum. Burada süslerimiz var. Dut, brownie, kurumuş gül, muz. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Evet, şimdi bir e, krem şanti torbası hazırlayacağız. Bu bizim krem şanti torbamız. Şimdi bir tane duyu seçeceğiz. Şunu seçiyorum. Duyumuzu bunun içine atıyoruz. Anneş, bana yardım eder misin? Evet, şimdi şerbetimizi dökeceğiz. Evet, şimdi ilk katımızı yaptık. Şimdi üst katımızı yapacağız ama önce muzlarımızı koyacağız. Evet, muzlarımızı da koyduk. Şimdi krem şantimizle bunun alt, alt katını krem şanti yapacağız. Evet, şimdi ilk katımızı hazırladık. Şimdi ikinci katımızı koyacağız. Evet, şimdi ekledik.
Arda Şef, ikinci katına aynı şeyi mi uygulayacaksınız?
Hayır, sadece krem şanti dökeceğim.
Peki onu ıslatmayacak mısınız?
Ha, evet, unuttum. Evet, şimdi üstüne de sıkacağım. Evet, şimdi e, yaptık biz pastamızı. Şimdi süsleyeceğiz. İlk Evet, benim tatlım böyle oldu. Şimdi bunu biraz buzdolabında bekleteceğiz. Ve ben bayat ekmek tatlımı böylece yapmış oldum.
Değil karnın doysun. Ekmek yiyeceğin kadar olsun. Köprü olur, okul olur, yol olur. Attığın ekmekle şehirler kurulur.